Biliyorum ya, şaka olsun.
Sen çay getirsene Elvi abi.
Baktım yani çöp çalınmış. Ben de içeride çalışıyorum. Bizim şey vardı burada. Temizlikçi vardı arkadaş, sağ olsun her sabah temizliyor buraları. Baktım temizlik yapıyor, köpek aldı süpürgeyi götürdü. O da gördü tabii götürdüğünü. Geldi arkasından aldı süpürgeyi, geri getirdi, yerine bıraktı. Sonra ben görünce zaten güldüm biraz, videodan da izledim. Yani rahatsız olmuyoruz bu durumdan.
Fırçalar veya süpürge gördüğüm hiç dayanamıyor. Bizim çöpçü arkadaşlar var bazen. Onu fırçalarını alıp çalıp götürüyor. Bir de yani bizim için de çok da bir gülünç oluyor ama çok da hoşumuza gidiyor.
İstiyoruz ona bir kulübe, aslında kulübe istesek. Sen aslında paylaşırken desen durur ya.
Veriyorsun, ben veriyorum Allah Allah. Parasını ben alıyorum.
Benim köpeğim değil mi o ya?
Paşa. Bir tane şey alalım. Yok yok, ondan değil. Bir tane şey alırsak kalkar.